Sayın seyirciler, Ünü Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. İnönü Üniversitesi'nin sosyal sorumluluk projesi olan Mehmet Şahin Nalbant Konukevinin fiili açılışı yapıldı.
İnönü Üniversitesi'nin sosyal sorumluluk projesi olan Mehmet Şahin Nalbant Konukevinin fiili açılışı gerçekleştirildi. Açılış dolayısıyla yeni konuk evinde gerçekleşen kahvaltı etkinliğine İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Nusret Akpolat, Profesör Doktor İbrahim Türkmen ve Profesör Doktor Abdülkadir Bahar Çiçek, İş Adamı Şahin Nalbant ve ailesi, Malatya İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aktaş, Genel Sekreter Profesör Doktor Hakan Erkuş, İstanbul Üniversitesi Eski Rektörü Profesör Doktor Mesut Parlak, Turgut Özal Tıp Merkezi Başhekimi Profesör Doktor Ali Beytur, Rektör Danışmanları, Fakülte Dekanları, Mehmet Şahin Nalbant Konukevi Müdürü Önder Uyanık ve iş adamları katıldı. Açılışa katılanlara konuk evinin inşaat halinden bitiş haline kadar geçen süreyle ilgili görsel sunum yapıldı. İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, diğer konuk evinin yeterli gelmediğini ve yeni bir konuk evine ihtiyaç duyulması üzerine Mehmet Şahin Nalbant Konuk Evi'nin inşaatına başlanıldığını belirterek şu açıklamalarda bulundu.
iki bin dokuz yılında başlayan, iki bin on birde hizmete açılan, şimdiye kadar üç yüz bin civarında konaklama sağlayan MİAD, Malatya Belediyesi İnönü Üniversitesi Hasta ve Hasta Yakınları Konuk Evimize yeni altın bir halka, zincir bugün eklemiş durumdayız.
Konuşmasının devamında teşekkürlerini dile getiren Rektör Kızılay şu sözleri ifade etti.
Çok kıymetli, e, bu binayı, e, biraz sonra çok kısa hikayesinden bahsedeceğim. E, yaptırıp üniversitemize, şehrimize hediye eden, e, çok kıymetli büyüğümüz, iş adamımız, Malatyalı hemşehrimiz Şahin Nalbant abimiz, kıymetli hanımefendi, e, çok değerli Malatyalı İş Adamları Derneği Başkanımız Yunus Aktaş, e, beyefendi, çok kıymetli hocamız, büyüğümüz, e, İstanbul Üniversitemizin, e, rektörü, e, muhterem Mesut Parlak hocam, e, MİAD'ın çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri, e, çok kıymetli, e, Şahin Nalbant abimizin, e, evlatları, torunları, e, ailesi, e, üniversitemizin çok değerli rektör yardımcıları, dekanları, başhekimimiz, başhekim yardımcılarımız, Çalışma arkadaşlarım, bu konuk evimizin çok kıymetli müdürü, yöneticileri, çalışanları. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum.
Rektör Kızılay, İş adamı Şahin Nalbant ve MİAD Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aktaş'a katkılarından dolayı İnönü Üniversitesi Senatosu tarafından oy birliğiyle kabul edilen Fahri Doktora unvanının verildiğini ve konuk evinin resmi açılışının da bu cübbe giydirme töreniyle birlikte yapılacağını dile getirdi.
Üniversitemiz Senatosu oy birliğiyle kabul etti ve artık e, her iki büyüğümüz üniversitemizden Fahri Doktora aldı. Bunun cübbe giydirme ve doktora e, verilmesi törenini e, biz Nisan, Mayıs, Haziran gibi planlayacaktık. E, ben e, her iki e, büyüğümüze, misafirimize e, bu doktora, e, Fahri Doktora e, payesinin de e, hayırlı olmasını e, diliyorum. Tebrik ediyorum kendilerini. Bu hizmetlerinin karşılığı olarak üniversitemizin doktora vermesi e, dolayısıyla.
Yeni konuk evinin faaliyete geçmesiyle ilgili konuşan iş adamı Şahin Nalbant şu ifadelere yer verdi.
Çok değerli rektör hocam, üniversitenin çok değerli ekibiyle şu işi başarmaya çalıştık. Binlerce şükür. Şimdi ben de burayı üstlendim. Hele ki de üstlenmişim, hele ki de yapmışım. Allah devamını, devamını yaptırmayı nasip eder, hepimize eder. Hepimiz gideceğiz. İşte bunlar yaşayacak. Bu vesileyle de Sayın Hocam bize doktora nişanını veriyorsun, ona layık olmaya çalışacağız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Bazı hastanelerde de bu tür benzer faaliyetlerin olduğunu, ancak üniversitenin kendi bünyesinde yapıp yönettiği bu tarz bir çalışma olmadığını söyleyen Mehmet Şahin Nalbant Konuk Evi'nin müdürü Önder Uyanık, İnönü Üniversitesi'nin bu alanda bir ilk olduğunu belirterek üniversitenin kendi standartları içerisinde çift kişilik paylaşımlı odalar olmasını amaçladıklarını söyledi. MİAD Yönetim Kurulu Başkanı Yunus Aktaş ise yapılan işin bir hayır işi olduğunu söyleyerek projenin Malatya'ya çok iyi bir model olduğunu ve bu projenin yapım esnasında üniversite ile olan işbirliğinden çok memnun kaldığını ifade etti.
Bir hayır için buradayız. Rabbim bunları bize kısmet ettiği için ne kadar şükretsek azdır.
Yapılan işin bir gönül olayı olduğunu dile getiren İstanbul Üniversitesi eski rektörü Profesör Doktor Mesut Parlak şunları söyledi.
elli yıl e, yaptığımız mesleğimizde hasta refakatçilerin çektiği sıkıntıları çok iyi biliyoruz. Yani bunu birebir yaşadık.